Elimizde bir redoks tepkimesi var ve bu redoks tepkimesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye bize soruyor. O halde redoks olduğuna göre yükseltgen ve indirgenenleri tespit ediyoruz. Çinko serbest halde sıfır, eksi iki artı birden artı beş, çinko çaprazlama kuralına göre artı iki, nitrat kökü aynı kök olduğundan artı beş, eksi ikiden artı dört diye veriyoruz. Ve tepkimemizi yazıyoruz. Çinko sıfırdan çinko artı ikiye yükseltgenirken dışarıya iki elektron verir. Azot artı beşten dışarıdan bir elektron alarak azot artı dörde indirgenmiştir. İndirgenen madde yükseltgen etki yapar. Yükseltgenen madde indirgen etki yapacaktır. O halde birinci yargımız yanlıştır. İkinci yargımız, üçüncü yargımız ise doğrudur. Şimdi ikinci yargımıza bakalım ve tepkimemizi denkleştirelim. Alınan verilen elektron sayılarını eşitleyerek taraf tarafa toplayalım. bir mol çinko artı ikiye iki mol azot dört. Kat sayılarını asıl tepkimede yerine yazıyoruz. ikiye bir, şuraya bir, iki azot, iki azot daha dört, dört hidrojen. O zaman suyun önündeki katsayı iki. Doğru yapıp yapmadığımız oksijen sayısıyla sağlamasını yapalım. dört kere üç on iki, iki kere üç altı, dört de burada var on iki. O halde ikinci yargımız da doğru. Cevap D seçeneği.